Müslümanlar için hangisi tehlikeli? Kafirler mi yoksa münafıklar mı?
Yakışıklı tabii ki münafıklar, kafirler, mesela müşrikler. Allah diyor ki onları bir yerden bir yere güvenlik içinde götürün. Kafir çünkü inkar etmiyor, söylüyor ben diyor, şöyleyim diyor, böyleyim, durumunu söylüyor. Ama münafık öyle değil, müminlerin içine giriyor. Müminlerin içinde haber topluyor, ayrılıyor. Bir sefer de müminlerle yine Kur'an'la mücadele ediyor. Bak ahlaksızlığını görüyor musun? Mesela alçaklığını görüyor musun? Ee, münafığın karaktersizliği Cenab-ı Allah'ın ayetlerde belirttiği tarzdadır. Çok vahim bir ahlaksızlık tablosu görülür. Ama müşrik, kafir bunlar söylüyor. Yani kim oldukları belli. Ama münafık her yerde kendini gizler. Mesela Kur'an ayetine konuşuyor. Kur'an'a inanmadığı halde Kur'an'la konuşur. Ayrıldığında da yine Kur'an'la konuşur. Yani müminleri kandırmak, müminleri doğru yoldan çıkartmak için şeytanın kuyruğu gibi hareket eder. O yüzden Cenab-ı Allah en şiddetli e, sözleri onlar için kullanmıştır. Mesela yüzde seksen doksan hep münafıklaradır. Yüzde seksen doksan. Kafirler çok daha geridedir yani.
Cehennemde de onları Yüce Rabbimiz kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. E, münafıklar ateşin en alçak tabakasındadırlar diye buyuruyor.
Tabii çok çok kahpedirler. Mesela bir münafık farz edelim bir zaman içinde diyor ki Allah yakında intikam alıcıdır. Ya sen dersin ki herhalde bunu e, din karşıtları için söylüyor. İslam karşıtları için söylüyor. Herhalde İslam'ın hakimiyetini kastediyor ve küfrün de yeryüzünden kalkacağını kastediyor. Bakarsın ki en iyi hizmet yapan Müslümanlara yapılması tasarlanan bir oyunu özlemle beklemeyi kastettiği anlaşılır. Bak münafığın kafası, mesela Müslüman bu ayetin için kullanır? Küfrün yok olması İslam'ın hakimiyeti için kullanır. Münafık ne için kullanır biliyor musun? Küfrün galip gelmesi, Müslümanların da ezilmesi, mağlup olması için kullanır. Bak aynı ayeti. Mesela Allah diyor ya, ayet beklesinler yakında işte bir felaket onları saracak. Bunun Müslümanları saracağına inanır münafık. Ve küfürle işbirliği yaparak ayeti tam tersine çevirerek yorumlar. Tam tersine. Şeytani kafasıyla.
Hemen hemen her konuda bu böyledir. Evet, dinliyorum.
Peygamberimize dahi e, gel bizim mescit daha takva, oraya gel diyorlar hocam.
Ya kardeşim mesela bu arsızlıklarına bak, hayret. Resulullah soruyor niye diyor. Niye bu mescit ayrı? Hakikaten Peygamberimiz de niyetleniyor gitmeye, seviniyor, hoşuna gidiyor. Bizim mescide hiç kadın gelmez diyorlar. Çaka çaka homoseksüel dolu. Sonra vahiy geliyor Peygamberimize. O mescidi yerle bir et diyor. Münafık mescidi. Her yerden silah çıkıyor. Hasırların altına oraya buraya silah. Büyük bir Müslüman katliamına hazırlanmışlar. Görüyor musun kahpeliklerini? Şimdi bu alçaklara yaklaştığında diyor ki Cenab-ı Allah intikam alıcıdır diyor. Elhamdülillah diyorsun. Güzel. Kafirlerden değil mi? Yok diyor. Kafir asıl bizim içimizde diyor. Dışarıda kafir yok diyor. Resulullah ve o, Resulullah'ı kastederek o ve onun yanındakiler diyor asıl. Yok olması gereken onlar diyor. Dışarıdaki insanlar ne alakası var onlar? Biz dostuz onlar diyor. Mesela Allah'ın helakı yakın ayetini onu müminlerin helakı şeklinde yorumluyor. Görüyor musun? Tam tersine. Tam iblisane yani. Evet, dinliyorum.